Saygıdeğer basın mensupları, sizleri Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Dünya her gün hiç beklenilmedik bir anda demeyelim ama olayların gelişimi esnasında kana, gözyaşına ve ateşe boğuluyor. İnsanlık dramıyla ve insanlık azabıyla gözlerimizi açtığımızda ne yapılacağını düşünmekten ve azap çeken insanların azaplarını paylaşmaktan neredeyse yorgun düştük. Dünya yüzüne şöyle bir baktığımızda eskilerin tabiriyle Çin'den Maçin'e, Mağrip'ten Maşrık'a, Hint'ten Yemen'e, Kafkaslardan Balkanlara kadar başta Sincan Uygur bölgesindeki Türkler olmak üzere Türk ve Müslüman dünyanın yaşadığı her yerde hiç bitip tükenmek bilmeyen bir kan ve gözyaşı, bir insanlık dramı yaşanıyor. Özellikle son günlerde şiddetini artırarak devam eden Filistin'de yaşanan gelişmeleri bakıldığında her iki tarafında bir savaş suçu işlediği görülmektedir. Ancak İsrail saldırılarında orantısız güç kullanmak suretiyle saldırıların şiddetini daha da arttırmak suretiyle bu dramı ciddi manada derinleştirilmiştir. Hele hele bugün basına yansıyan tutum ve davranışları itibarıyla Gazze'den bir milyon insanın yerinden yurdundan edilerek sürülmesi talebi ve sürüldüğünde bu insanların nereye gideceklerini, hangi kapıdan nasıl geçeceklerinin bile bilinmediği bir ortamda çok ciddi, kötü ve yanlış sonuçlar doğuracak bir takım tavırlarla karşı karşıya bulunmaktayız. yirminci yüzyılda dünyanın yaşadığı en büyük felaketlerden iki tanesi Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşı Avrupa topraklarında patladı ve sonra dünyanın her tarafını sardı gitti. Ve bu savaşların sonucunda çok mutazarrır olan, bundan büyük sıkıntı çeken milyonlarca insan ve milyonlarca ölü arkada kaldı. Bugün Üçüncü Dünya Savaşı'nın İsrail-Filistin temelinde meydana gelen bir kargaşadan Orta Doğu'da patlamasını asla temenni etmiyoruz ve bu tartışmaların İsrail-Filistin meselesini aşarak, Hamas-İsrail meselesini aşarak diğer ülkeleri de etkisi altına almak suretiyle dünyayı yeni bir kan ve gözyaşına boğmasını önlemek için herkes akıl düzleminde, aklı selim bir şekilde elinden geleni yapmak zorundadır diye düşünüyorum. Elinden geleni yapmak zorunda olan ülkelerin başında da bu coğrafyada Büyük Atatürk'ün bugün yüzüncü yılını kutladığımız Ankara'nın başkent oluşunu bize e, temin eden Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk ve onun arkadaşlarının kurduğu Cumhuriyet belki de akıl düzleminde davranırsa, hamasetten ve taassuptan uzak bir tavır içerisinde olursa bu uzlaşmaları temin edebilecek görüşmelerin merkezinde ve odağında yer alabilir.
Ancak bu hadisenin iç politikaya yansımalarını araç olarak kullanarak iktidar her zaman olduğu gibi alışkanlıklarıyla bu tartışmaları hamaset ve taassup uslubuna götürür ve diğer düzlemlerde meydana gelen hadiseleri de din, ırk ve mezhep temelli tartışmaların içerisine çekersek dünyaya hiç de iyi bir örnek olmamış oluruz. O yüzden bizim ülkemizin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihsel geleneğini, diplomasi yetkisini ve devlet aklını ortaya koymak suretiyle bu kan ve gözyaşının yatıştırılmasında oynayacağı rol çok fazla önemlidir. Bizim takınacağımız tavır Mısır'ı ve İran'ı da etkileyerek bölgenin en büyük hakim devletlerinin bu insanlık dramını durdurabilecek bir davranış sergileyebileceklerini düşünüyorum. Orta Doğu'da kalıcı bir barışın temin edilebilmesi için dün Büyük Millet Meclisi'nde yapılan kapalı oturumda alt grubu bulunan altı siyasi partinin teklif ve temennilerine Demokrat Parti olarak biz de imza atıyoruz. Bu teklif ve temennilerin temeli kalıcı bir barışın tesisi, insanların, çocukların ve sivillerin öldürülmesinin önlenmesi, ancak bu kalıcı barışın tesisinde hak, eşitlik ve adalet temelinde davranılarak Filistin'de iki devletli bir çözümden başka bir çarenin olmadığını da söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, eğer bu acıyı dünya kendi kendine çözecek bir yöntem bulamayarak, hele hele Amerika Birleşik Devletleri'nin ve onun Dışişleri Bakanı'nın ben buraya aynı zamanda bir Yahudi ve İsrailli olarak geldim cümlesinin de altını çizmek gerekirse çok akıl düzleminden uzaktır. Bütün bu işin taraflarını sağduyuya davet ederek bu insanlık dramının ve yaranın acilen çözülmesi ve orada yiyecek ve içecek sıkıntısı çeken, tedavi sıkıntısı çeken insanların yaralarının da mutlaka sarılması gerekmektedir. Bu işle alakalı olarak son cümle şunu söylemek istiyorum. Dün Büyük Millet Meclisi'ne gelerek milletvekillerini bu konudaki çalışmalar düzleminde bilgilendiren Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'a teşekkür ediyorum partim adına. Ancak Sayın Bakan'ın konuşmaları esnasında milletvekillerine hitap ederken sayın vekiller, sayın vekiller diye hitabının yerine sayın milletvekilleri diye hitap etmesinin çok daha şık olacağını düşünüyorum. Çünkü o sıralarda oturan insanlar netice itibariyle vekildir ama milletin vekilidir. Millet asli unsursa oradaki insanlara da sıfatlarını kısaltmadan sayın milletvekilleri diye hitap etmek hem diplomatik hem de daha şık olur diye düşünüyorum.
Değerli arkadaşlar, Filistin-İsrail meselesinde meydana gelen bu sıkıntıların ötesinde kendi ülkemizin içerisinde de bir takım iç problemler ve sorunlar her gün daha fazla derinleşerek yaşamı, bizleri yaşamın içerisine çekmektedir. Son günlerin en sık tartışılan ama tartışılırken insan haysiyetini incitecek bir düzleme çekilerek yapılan emekli maaşları tartışması artık çok kırıcı, üzücü bir noktaya gelmiştir. Emeklinin çalışanı ve çalışmayanı diye bir tefrik yaparak onlara sanki ulufe verilmişçesine bir defaya mahsus olmak üzere çalışmayanlara beş bin lira vereceğim, çalışanlara vermeyeceğim diye bir tefrik kabul edilebilir bir şey değildir. Çünkü çalışan emekliler hem zaruretten çalışmaktadır hem de çalışmalarının karşılığında eğer kayıtlı olarak çalışıyorlarsa vergi ve S S K olarak devlet hazinesine çok ciddi miktarda para bırakmaktadır. Ve bütün bunların ötesinde Türkiye'de bugün gelinen insan hayatının onuru, insanın yaşama hakkının kullanılması noktasından kazanılan ücretlerle enflasyon arasındaki denge ülkedeki iç barışı ve adaleti bozacak bir noktaya gelmiştir. Dolayısıyla bu memlekette yaşayan insanların ücret tartışmaları siyasi iktidarların veya siyasetin malzemesi olmanın dışında ülkenin ekonomik yapısıyla bağlantılı olarak bir eşitlik ve adalet temelinde çözülüp herkesin ne para alabileceğini bilmesi ve bu maaşların veriliş biçiminin siyasete ve seçime malzeme yapılmaması çok önemlidir diye altını çizmek istiyorum. Ancak iki bin yirmi üç yılının özellikle Haziran ayından itibaren devam eden bir taraftan asgari ücret tartışmaları, bir taraftan emeklilere zam, bir taraftan memurlara zam ve bunun ötesinde ülkemizin en önemli tarım ürünlerinin hasat döneminin başladığı başta hububat, çeltik, mısır, pamuk, üzüm vesaire bütün ürünlerin fiyatları geçmişle mukayese edildiğinde gerilemiş vaziyettedir. Hatta geçen gün bana bir çiftçinin yakarışını size şöyle aktarmak istiyorum. Toprak Mahsulleri Ofisi'ne büyük bir mücadeleyle teslim ettiğim buğdayı vereli kırk beş gün oldu. Henüz parasını alamadım. kırk beş gün içerisinde bizim ürettiğimiz ürünün ne kadardan elde edeceğimiz gelirin ne kadar değer kaybettiğinin hesabını sayın yetkililerin yapmasını rica ediyorum diyor ve arkasından bir şey daha ekliyor. Benim herhangi bir kuruma vergi borcum olsa, herhangi bir kuruma Kredi borcum olsa bu süre içerisinde Toprak Mahsulleri Ofisi'nden paramı alamadım diye bana faiz işletmekten geri mi duracaklar? Benim borçlarıma faiz işletiliyorsa alacaklarıma neden faiz işletilmiyor diye feryat etmekte. Bütün bunların ötesinde artık geçen gün ben Trakya taraflarına da gittim, gezdim. Son yağmurlardan sonra çiftçi tarlasını çıkıp ekime hazırlaması gerekiyor. Hiç kimse evinden çıkmıyor. Ekim için bir hazırlık yapmıyor. Çünkü iki bin yirmi dört yılı için çiftçi ne ekeceğini, ne masraf edeceğini ve karşılığında ne gelir elde edeceğini bilemediği için kara kara düşünüyor, belki de ekmekten vazgeçiyor. Bütün bunları bu ülkenin aynı milli eğitim politikası gibi, savunma politikası gibi tarımının da stratejik bir hedef olarak ele alınıp her iktidarın ve her bakanın keyfiyetine göre değiştirilip insanları ekmekten dikmekten vazgeçirecek bir noktadan kurtarılması gerekmektedir. İktidarın tarım konusundaki anlayışı burada müteaddit defalar söyledim, bir kere daha söylemekten imtina etmiyorum. Paramız var ki ithal ederiz, üretmezsek ithal ederiz. Paranız yok, paranız olsa da ithal edecek ürün bulamazsınız. Bu modelle ve bu metotla Türk tarımını ve Türk çiftçisini ve netice itibariyle de Türkiye halkını ve tüketicisini ithalat lobilerinin tekellerine ve onların insafına terk etmiş olursunuz. Bütün bunların dışında öğrencilerimizin büyük problemleri var. K Y K bursları yeteri kadar arttırılmıyor. Barınma sorunları çözülmüyor. Özel yurtlar ateş pahası el yakacak durumda. Bunun yanında da üniversitelerin iş, öğrencilere vermiş oldukları yemek paraları bile çok ciddi miktarlarda artırılarak öğrencilerimiz neredeyse aç gezecek noktaya getirilmektedir. Bunlar çok önemli meselelerdir. Bir insan gençliğini, bir ülke gençliğini umutsuz ve ümitsiz bırakmamalıdır. Eğer ülkenizdeki insanları umutsuz ve ümitsiz bırakırsanız, açlık, fukaralık zemininde bir baskıyla vesayet altına alırsanız o insanlar bu ülkede yaşama ümitlerini kaybederler ve bunu kaybettikleri zaman da değişik kanallardan para elde etmek için borsaya girerler. Bugün Türk borsasında küçük yatırımcıların sayısı her geçen gün çığ gibi artmakta. Ancak en küçük manipülasyonda bu küçük yatırımcıların büyük umutlarla oraya yatırdığı paraların hiçbir güvencesi de kalmamıştır. İktidar bu Borsa manipülasyonlarını da ortadan kaldırabilecek tedbirleri almalıdır. Kendi ülkemizin sınırları içerisinde hür, eşit ve adil bir sistemde yaşamak için hem dünya ile ilgilenip hem de kendi sorunlarımızı ortadan kaldırmak için ekonomik bağımsızlığımızı da ciddi olarak sağlamak durumundayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa cevaplayayım arkadaşlar. Teşekkürler.